Arkadaşlar hepinize merhaba. Şimdiki eğitim videomuzda teknik resimden biraz bahsedeceğiz. Ee, teknik resim biz makinacılar için üretilecek olan iş parçaları hakkında üretecek olan kişiye, yani ustalarımıza, kalfalarımıza, çıraklarımıza o parçanın bütün bilgileri hakkında, ölçüleri hakkında, görünüşleri hakkında bilgi vermektir. Ve bu dünyanın neresine giderseniz gidin bu şekildedir. Bu yüzden de biz teknik resme bir dil deriz. Çünkü bir Amerikan vatandaşı tarafından da, bir e, Fransız vatandaşı tarafından da, bir Türk vatandaşı tarafından da çizilmiş olan resimler yine başka bir ülke insanı tarafından iletişim kurmaya gerek kalmadan, kağıda ekstra bilgiler yazmaya gerek kalmadan anlaşılabilir. Bu yüzden buna dil diyoruz. Tabii bunun dil olmasını sağlayacak bir etken vardır burada. O da teknik resim standartlarca, normlarca belirlenmiştir. Ahmet'e, Mehmet'e, Hasan'a göre belirlenmiş olan kurallar tarafından değil de standartlar tarafından oluşturulmuştur. Bu standartlar da bazı ülkelerin kendi normlarını oluşturmasını sağlamıştır. Ve bu normların birkaç tanesini buraya yazmaya çalıştım. Piyasada, okullarda, çalışacağınız yerlerde denk gelebilirsiniz resim olarak diye. Bunlar I S O normu. I S O normu Amerikan, pardon Avrupa normudur. Biz de e, Avrupa normunu kullanıyoruz. Onun haricinde S A E ve A N S I normları hem metrik hem e, milimetre olarak mevcuttur. Amerikan normlarıdır. J I S mesela Japon normudur. Gibi her ülke kendince böyle normlar oluşturmaya çalışıyor. Şu alt taraftaki cümleye dikkat edecek olursanız T S E tarafından da T S E seksen sekiz, T S E on bin sekiz yüz kırk beş gibi birkaç tane standart ismi yazdım buraya. Standartlaştırılmıştır. Bu standartlarda neler vardır? İşte ölçülendirme, görünüş çıkarma, kesit alma gibi parçaların üzerinde standart olan, yine kişiye göre değişmeyen kurallar vardır. Biz teknik resim çizimlerimizi önce elle yapacağız. Önce elle yapacağız ki daha sonra bilgisayarda çizilmiş olan resimlerin hangi standartlara göre çizildiğini anlayabilme özelliğine sahip olacağız. Şimdi burada bu yüzden de teknik resim araç ve gereçleri var. Birinci aracımız, en temel olanı Kalemlerimiz, kalemlerimiz yumuşak, orta sert ve sert diye üç tane temel gruba ayrılır. Ne için? Kalın ve ince çizgileri birbirinden ayırt edebilmek ve e, ayırt edilmesini sağlayacak şekilde çizebilmek için. Genellikle kalın ve koyu çizgileri çizerken B ve H B kalemleri, ince çizgileri çizerken ise H ve iki H kalemlerini kullanıyoruz. Buradaki resimde de kalemlerin kullanılış pozisyonundan bahsediyor. Kalemi cetvelimizin ucuna yasladığımızda tam net bilgiyi, tam net ölçüyü almamız gerektiğinde hafiften açı vermemiz gerektiğini, dış tarafı doğru yatırmamız gerektiğinden bahsediyor. Evet, diğer teknik resim aletlerimiz neler? İşte burada bir e, resim kullanıcısı T cetvelini kullanmış. Mühendis cetveli diye de bildiğimiz bir cetveldir. otuz derece ve altmış derecelik, e, aynı zamanda kırk beş derecelik gönyelerimiz. Takma uçlu pergelimiz, açı ölçerimiz ya da iletkimiz, e, daire şablonlarıyla ya da pergellerle çizemediğimiz eğrileri çizmekte kullandığımız ve ismine pistole dediğimiz ve bir takımdan meydana gelen cetvel türümüz ve otuz santimetrelik standart cetvelimiz. Ve en önemli e, araçlarımızdan bir tanesi de çizim kağıtlarımızdır. Biz okullarda genellikle A dört ve A üç kağıtlarını kullanmakla beraber ihtiyaç duyduğumuz takdirde bunların büyük ve küçüklerini de kullandıklarımız olur. Ölçülerde ve resimlerde gördüğünüz gibi en küçük kağıdımız A altı, en büyük kağıdımız A sıfır olarak karşımıza çıkar. A sıfır ve A bir grubu genellikle proje çizimleri için kullanılan büyük kağıtlardır. Burada önemli olan şöyle bir sistem var bakın. İki tane A altı kağıdı birleştiğinde A beşi, iki tane A beş A dördü, iki tane A dört A üçü şeklinde A sıfıra kadar gidiyoruz. O yüzden de biz en temel olan A dört kağıdının iki yüz on çarpı iki yüz doksan yedi ölçüsünü unutmamalıyız. Bunu bildiğimiz takdirde diğerlerine kolay bir şekilde ulaşabiliriz. Örneğin A dört kağıdını biliyor iken A üçe nasıl ulaşabilirim? Bilgilerden sağ tarafta olan kağıdı tutup sol tarafa aldım hiç değiştirmeden. Bilgilerden sol tarafta olan kağıt ölçüsünü aldım, sağ tarafa iki ile çarpıp getirdim. Yani A dört kağıdının dikey kağıdı A üç kağıdının yatayını, A üç kağıdının yatayı iki ile aynı şekilde çarpıldığında A iki kağıdının dikeyini oluşturacak şekilde bir sistem geliştirilmiştir.
Burayı sadece şu yüzden ekranıma koydum arkadaşlar. Teknik resim öyle bir dil ki, öyle bir standart ki yazmamız gereken yazıların kaç derece olması gerektiğinden tutun da harfler arasında, hatta kelimeler arasında ne kadar boşluk bırakmamız gerektiğine kadar ince detayları üzerinde barındırır. Örneğin bakın burada I S O seksen bir E J A M yazısında A harfi ile M harfi arası, O harfi ile sekiz rakamı arasında bırakılan boşluk, rakamların büyüklüğü büyük harflerde ne kadar olacak, küçük harflerde ne kadar olacak, bunların hepsi standartlarca aslında belirtilmiştir. Ben bunu bir slide yöntemiyle sağlayabilme şansına sahip değilim. O yüzden de iki tane normumuz olduğunu belirtiyorum burada. Birisi doksan derece norm yazı, birisi de yetmiş beş derece eğik norm yazı. Ve geldik çizgilerimize. En temel olanları buraya koymaya çalıştım. Kalın çizgi diyebiliriz ya da sürekli kalın çizgisi diyebiliriz ya da kenar çizgisi diyebileceğimiz çizgidir bu A kısmında gösterilen. Ne işe yararmış? Görünen kenarları, görünen çevreleri, vida uçlarını ve birçok şeyi çizmekte kullanılır. Genel bir ifade kullanacak olursak da iş parçalarına baktığımızda gözle direkt görebildiğimiz kenarların çizilmesinde kullanılır. Sürekli ince çizgi. Diğer bir ismi de yardımcı çizgidir. Ölçülendirme çizgilerinde, ileriki konularda gelecek tarama çizgilerinde, vidaların diş diplerinde kullandığımız çizgi türüdür. Eksen çizgi çizgisi, diğer bir ismi de noktalı ince çizgi diye de ifade edilir. Silindirik iş parçalarının ortasından geçen ve çizginin isminde zikrettiğimiz gibi eksen çizgilerinde çizilir. Dişli çarkların bölüm dairesi, diş dibi gibi çizgilerini çizerken kullanırız. E, detayları yine görünüş çizme kurallarına geçtiğimizde daha net ortaya koyulur. Diğer bir çizgimiz yine noktalı çizgi ama diğerine göre bakın biraz daha kalın ve çizgiler arasındaki farklılık da net bir şekilde ortada. Özel bir çizgi türüdür. Isıl işlem yüzeylerini göstermekte kullanırız genellikle. Bu yardımcı ve serbest çizgidir. En alt taraftaki F ise kesik çizgi diye ifade ettiğimiz, diğer bir ismiyle de kolaylaştırıp isimlendirdiğimiz görünmez çizgisi diye ifade ettiğimiz çizgi türüdür.
Ve e, daha sonraki videolarımızda gelecek olan konu başlığımız bu da görünüş çıkarmak ve iz düşüm kavramı. Ama önce temel geometrik çizimleri oluşturup teknik resim altyapısını oluşturduktan sonra görünüş çıkarma, iz düşüm kavramları, kesit alma, ölçülendirme gibi konular birbirini takip edecek. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.